Şimdiki bölümde sağdan, soldan ve parça al diye 3 metnimiz var. Bunlardan bahsedeceğim. Birincisi sağdan belli bir hücrenin içindeki belli bir karakteri alacak. Birisi soldan alacak. Parça al ise ortadan bir parça alacak. Bu şekilde çalışıyor. Eşittir sağdan diyorum. Metnimi seçiyorum. Kaç karakter alacağımı elle sayıyorum. Mesela Excel almak isteyelim. L1, E2, C3, X4, E5. 5 yazıyorum. Tamam dediğimde Excel karakterini alıyor. Boşluğunda bir karakter olduğunu unutmamalıyız. Burada aklımıza bulunsun. Soldan dediğimizde de tam tersi. Soldan sayarak kaç karakter alacağımızı söylüyor. Burada da mikro kelimesini almak istiyorum. Mikroyu sayıyorum. M1, I2, C3, R4, O5. Yine aynı 5 oldu. Bakın sağdan mikro kelimesini aldı. İkisi uçtan uca alıyordu. Burada tam ortasından. Bu örneğimizde de soft kelimesini alalım şöyle. Eşittir diyorum. Parça al. Diğerinde sağdan soldan vardı. Bir tane karakter fazla. Önce metnimi seçiyorum. Nereden başlayacağım saymaya diyor. Karakteri hala sormadı. Yani şu sağdan ve soldan alacağı yeri şurada belirliyoruz. Ama şu anda nereden başlayayım saymaya dedi. Çünkü sağdan ya da soldan değil ortadan bir yerden başlayacak. Onun konumunu istiyor benden. Soft yani S'den başlayacağım. Soft kelimesini alacaksam S harfinin konumunu yazacağım. Baştan sayıyorum. Hep her zaman soldan sayılır. M1, I2, C3, R4, O5, S harfi 6. Yani 6'dan başlıyorum. Kaç karakter alacağımı saymak için 6 demiştik ya S harfine. S'yi tekrar sayıyorum. S1, O2, F3, T4 diyorum. 4 karakteri almış oluyorum.